Çok epik bir son. Çok epik bir son. Kalp
Bu işlere girmeyeceğim. Ama sadece son pozisyon Barış içeride şu an hüngür hüngür ağlıyor.
Spor mücadelesinin son bölümünde Rey Manaj'ın müdahalesiyle acılar içinde yerde kalmıştı. Milli futbolcu son düdükle birlikte sahadan sedye ile ayrılmış. Sarı Kırmızıların bir başka oyuncusu Yunus Akgün ise mücadelenin sonunda hakemle ilgili konuşmak istemiyorum, Barış içeride hüngür hüngür ağlıyor dedi. Bugün Galatasaray ve Sivas maçı içerisinde maçın son dakikalarında Barış Alper Yılmaz'ın ayağına basan Rey Manaj adeta Barış Alper'i sakatlarcasına harekette bulundu. Bugün Galatasaray ve Sivas arasında bir mücadele vardı ve şampiyonluk yarışını yakından ilgilendiren mücadelede maçın son dakikalarında öyle bir pozisyon yaşandı ki maçın önüne geçmişti. Karşılaşmanın doksan artı dokuzuncu dakikasında Sivassporlu futbolcu Rey Manaj Barış Alper Yılmaz'a çok sert bir faul yaptı. Faul sonrasında ardından Barış Alper Yılmaz acılar içerisinde yerde kaldı ve V A R hakemi asıl hakemi çağırdı. Sarı Kırmızılar futbolcular hakem Turgut Domal'ın kırmızı kart itirazı varken V A R'dan uyarısı geldi. Daha sonrasında pozisyonu monitörden izledi ancak sarı kırmızılar kararı değişmedi. Pozisyonda sakatlanan Barış Alper Yılmaz sahayı sedye ile terk etmek zorunda kaldı. Sarı kırmızılı taraftarlar sosyal medyada Rey Manaj'a kırmızı kart çıkmamasının tepkisini gösterdi. Karşılaşmanın hemen ardından Barış Alper Yılmaz'ın pozisyonu ile ilgili açıklama yapan Galatasaray yönetimi karşılaşmanın son dakikasında Barış'a bir faul oldu. Daha sonrasında V A R hakemi çağırdı. Daha sonrasında sarı kart iptal edilerek kırmızıya dönüşmedi ve tepkilere yol açtı.